Herkese merhaba. Bugün beşinci bölümdeyiz. HIIT yapacağız. İnterval antrenmanı yapacağız. yirmiye on şeklinde ilerleyeceğiz. Kan, ter, gözyaşı yine ortamda olacak. Eğer başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız hemen unutmadan abone ola basın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca günlük olarak Tuğçe İrtem Official'dan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi girelim moda. Hazırsak ısınarak biraz başlayalım. Bu evet mi demek? Tamam. <laughs> Omuzları önden arkaya döndürerek başlıyorum. İyice kocaman daireler yap. Ve şimdi ters. Ve ayakları biraz daha omuz genişliğinden bir tık daha fazla açabilirsin. Bileğinin biraz altından tut, side bend. Yana doğru uzan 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 uzan. İyice vücudunun yan tarafının stretch olduğunu, esnediğini hisset. Bir sağ bir sol daha. Ve geldik. Hadi biraz da squat yapalım. Hop. Geriye otur. Öne gel. Otur. Öne gel. Biraz zıplamalı, hoplamalı bir antrenman bizi bekliyor. Ve geldik matın başına. Aşağı doğru yine tek tek in. Öne doğru geldim. Aşağı bakan köpek, pike. Ve burada olduğum yere doğru dizleri indiriyorum. Ve geriye yaslan. Burada yürür gibi topukları indirmeye çalış. Ve yavaş yavaş geriye yürüyorum. Al nefes. Verirken roll up. Ve bir sağ bir sola rotasyonla dönüyorum. Elleri koydum omza. Arkaya doğru bak. Ve bak. Kalçayı da döndürebilirsin ilk etapta. Şimdi kalçayı sabitle, yancı omurgayla dönüş. Biraz daha az olacak şimdi rotasyon açın. Ve tekrar omuzları şöyle bir döndürdük. Hafifçe bir ısınmacılık. Minik minik parmak uçlarında koş. Başlayacağız hazırsan.
Ve başlıyoruz. Jumping jack yapıyorum. Kollar bir yanda, bir önde, bir dışarıda, bir içeride. Ritmini kendine göre ayarlayabilirsin. Yapabildiğinin maksimumunu yapmaya çalışıyorum. Ama önemli olan bırakmamak. Dinlenirken bir sonraki harekete geçiyorum. Dizleri çekiyorum. Eğer bu tempo sana çok ağır geliyorsa yalnızca dizi çekerek devam edebilirsin. Tekrar jumping jack. Gülümse, az kaldı. Sırt üstü yatacağız. Criss cross. Hadi bırakma, devam et. Çok konuşmayacağım bu videoda. Konsantre ol süreye. High knees.
Matın önüne zıplayacağım. Hop, geri koş. Gel. Hop, geri koş. Alt kollar paralel. Dön. Ve dön. Bir sağa, bir sola. Zıplıyorum. Ellerimle destek olabilirim harekete. Ritmi bul.
Az kaldı. Bırakma.
Bu bölümde geride kaldı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer hala kanala abone olmadıysan ve videonun devamı gelsin istiyorsan abone ola basmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Ayrıca videoyu beğendiysen beğene basıp paylaşabilirsin. Tuğçe İrtem Official hesabından da beni takipte kalabilirsin. Bir sonraki bölüme kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.